Bir çamaşır makinesinin, bulaşık makinesinin çalışma basıncı bir buçuk bar civarlarındadır. Dolayısıyla üç barın altında aldığınız her ürün sizin için e, sarf edilmiş bir paradır. Bunlar bakır sargılıdır yüzde yüz. Bazı internet sitelerinde şöyle yazıyor, yüzde altmış bakır. Öyle bir şey olmaz. Ya bakırdır ya alüminyumdur. Yani bu yalanın dışına çıkmanın bir anlamı yok. Sattığımız ürünün yedek parçasını bulamadığı her ürünün yüzde yüz iki yıl için geçerlidir bu. Ürünün yüzde yüz iadesini yapılır, parası alınabilir veya biz yedek parçasını bulmakla mükellefiz. Bu da garanti şartları neyi gerektiriyorsa doğa şartlarından koruyacaksınız. Elektrik motoruna marka fark etmeksizin A'dan Z'ye kadar e, bütün ürünlerde elektrik motoruna dünyada garanti veren bir firma yok. Bu Alarko için de geçerli, wilo için de geçerli, Grundfos için de geçerli. Voltaj düşüklüğü olan yerlerde asla hidromat kullanmayın.